Logo Bulut İ K'da kıdem ihbar yükü hesaplatma işlemi yapılması için ücret yönetimi, raporlar, kıdem ihbar yükü ekranına gelinir. Kıdem hesap tarihi, işten çıkış tarihi, rapor tarihi ve kıdem ihbar katsayısı ilgili filtre satırlarında belirtilir. Servisin standartında güncel bordro kanun parametrelerine göre hesaplama yapılır. Kıdem ihbar katsayısı alanına girilen değer ile kıdem ihbar ücreti çarpılarak raporda kıdem ihbar bedeli alanına getirilir. Eğer hesaplama yöntemi kıdem tavan matrahını kullan seçili ise kıdem katsayısı ve ücreti çarpıldığı takdirde yasal kıdem matrahından yüksek bir değer hesaplanıyorsa rapora bu değer gelmez. Hesaplama yöntemi serbest seçili ise kıdem katsayısı ve ücreti herhangi bir sınırlama olmadan çarpılarak rapora getirilir. Başlığıyla rapor çalıştırılır ve kıdem ihbar yükü raporunda seçili personeller için çalışma, kıdem ve ihbar bedelleri basılır. Personel seçimi filtre verilmezse tüm personeller için çalıştırılır. Eğer yasal sürelerden farklı bir kıdem ihbar tanımı ile işlem yapılmak istenirse, sistem ayarları, tanımlar, insan kaynakları menüsünden kıdem ihbar grubu tanımlanır. Personel kartı çalışma bilgileri detay sekmesinde kıdem ihbar grubu seçilir. Kıdem ihbar grubu seçili çalışanlar için personel kartındaki grubu baskın gelir ve raporda gruptaki değerlere göre hesaplama yapılır.